Senin geçmişin yok, zihin kodların yok, maneviyatın yok.
Bak oraya gidemezsin diyor.
Sen ne konuşuyordun bin dokuz yüz yirmi üçten önce?
Abi gidemezsin diyor işte.
Hangi dili konuşuyordun? Bana bin dokuz yüz yirmi iki tarihli evrağı getir okuyalım beraber. Hadi bu bina içinde bir kişi okusun. Okuyamazsın. Milyonlarca arşiv duruyor. Niye? Çünkü bin dokuz yüz yirmi üçte bir anda yok edildi. Ama ikisi birlikte devam edebilirdi. Osmanlıca vebalıymış gibi üstünden bu şekilde geçilmesi gerekmiyordu. İnsanlar daha cesur olmalı. Bunları konuşmamız lazım. Misak-ı milli sınırları içinde enerji bölgeleri var. Bir bakıyorsun yok. Ne oldu? Bir bakıyorsun Kürtlerle Türkler arasında enerji petrol hatları çizilmiş. İngiliz donanması İstanbul'u işgal ediyor. Karaya asker çıkarıyor. Bir bakıyorsun bavulları toplamışlar ki arkadaş nereye gidiyorsun diyorsun. Biz, vaz, biz vazgeçtik diyor İstanbul'u işgal etmekten.
E, kahve içtik.
beş yüz sene uğraşmışsın ve uğraştıktan sonra bırakıp gitmişsin. Bak bu soruyu soruyorum bir daha. Bu ülkede İngilizlerin işgal ettiği İstanbul'dan neden tek silah patlatmadan gittiğini mantıklı olarak birisi çıkıp açıklasın.